Oturur sana şerefi anlatırdım da kaybettiğin bir şeyi dinlemek sana ağır gelir.
Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz, bir kapak bir nefes.
Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabamla, İstersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim. Hatırlasana, el sallıyordun balkondan konuşurken biz telefonla, hatırlasana. Az konuşan kızları severim demiştim şimdi.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Tonight, tonight.
Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место.
Kolonyayı sattılar 70'e, adaletin bu mu corona? İyileri öldüren corona, yaktın sen bizi corona.
Amına kodumun hayatı.
Seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inanamıyorum dedi, bak bak bak. İş verip dedi, ortada koydu, aşkıma kıydı, bak bak bak.
Size benim kankamı anlatamam ki. Pop işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini her ortamda belli eder, deli dolu birisi. O benim kankam, dedikodusuz yapamayan, beni sırtımdan vurmayan.
Kızımla mı evlenmek istiyorsun? Evet efendim. Aylık ne kadar maaş alıyorsun? 15.000 TL. Kızımı bırak, beni al.
Nasılsın Mete, iyi misin?
Seni hiç alakadar etmez.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız. Evimizden aralıyız, değil mi kardeş, yaralıyız. Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız, değil mi kardeş, yaralıyız.
Hey, arkamdan kuyumu kazan geri zekalı. Bari önümden kaz. Ben geri geri mi yürüyorum?
Mir mir binejin babu kıyamete.
Seni hiç alakadar etmez.
Hesap mı vereceğiz?
Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Te da la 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 la. Sugar san kiriaka. Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Te da la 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 la. Sugar san kiriaka hey. Na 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 mer mamo pa la la.
Arkadaşlar yeni bir seriye başladım. İstediğiniz bir tane Brawl Stars karakterini çiziyorum. Şimdilik ben en sevdiğim karakter olduğu için Mortis'i çizdim. Görüşürüz.